Programımız kaldığı yerden hızla devam ediyor. Şu anki konuğumuz uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun. Elif Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Fatih Hocam. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sizleri gördük, daha enerji dolduk. Güne sağlıkla başlıyoruz. <laughs>
Süper. Şimdi kadınların tabii ki hayatında pek çok dönemler var. İşte ergenlik dönemi ayrı bir dönem, işte gebelik dönemleri dediğimiz yani çocuk doğurma dönemleri ayrı bir dönem. Bir de menopoz dönemi var ki bu da hakikaten kadının hayatında çok önemli bir yer tutuyor. Menopoz dönemindeki kadınlara beslenme önerileriniz nelerdir diyerek ilk sorumuza başlayalım.
Tabii ki bu da tıpkı, e, çocukluktan ergenliğe geçiş gibi, e, doğurganlığın, e, devamından bitişine doğru giden bir süreç.
Evet.
Tabii ki burada metabolizma, e, yapımdan yani anabolizmadan katabolizmaya geçiyor yavaş yavaş.
Hı hı.
Tabii ki burada süreç de çok çok önemli. Sadece olay doğurganlığın kaybolması değil, aynı zamanda kadının psikolojik olarak değişmesi, e, davranışlarının değişmesi, e, vücudunda, kaslarında çeşitli aktivitelerin değişmesiyle de paralel giden bir durum. E, dolayısıyla burada yapmamız gereken şey bu geçişi öncelikle kabullenmek ve buna aslında hazırlanabilmek. Yani hayatın her evresi, biz doğurganlık çağını on sekiz otuz beş yaş olarak tanımlıyoruz. otuz beş yaşa yaklaştığımızda ya da otuz beş yaşını geçmeye başladığımızda yavaş yavaş artık bu doğurganlığın sonlanmasıyla vücudumuzda, e, olan değişikliklerin hayatımıza olan etkilerini en aza ya da olumsuz etkilerini en aza indirmeye çalışmalıyız. Mesela nedir? Kalsiyum seviyesi, osteoporoz, e, biliyorsunuz kemik erimesi, kalsiyumun yetersiz olması, aynı zamanda D vitaminin de yetersiz alınmasıyla karşımıza çıkabiliyor. Tabii ki bu riskle çoğu zaman karşı karşıyayız. Özellikle çok fazla sigara kullanımı, aşırı çay kahve tüketimi, e, fiziksel aktivitenin olmaması, yetersiz beslenme kemikteki o mineral bozulmasını hızlandırarak hassasiyeti artırıyor. Kırılgan kemik yapısı artıyor. Dolayısıyla menopoz deyince akla direkt osteoporozis, e, geliyor. Yani kemik erimesi.
Hı hı.
Birçok kadının da aslında korktuğu şeylerden bir tanesi bu. Hatta biz, e, ofisteki danışanlarımıza yeni başlarlarken boy ölçümünü de alıyoruz. E, birçok kadın şunu söylüyor, kırk yaş üstünde olanlar. Ya ben bir altmış beştim, nasıl bir elli sekiz çıktım, o kadar kısalmış mıyım mesela. Bu cümle beni gerçekten çok derinden üzüyor.
Hı hı.
Çünkü beslenme hazırlığının olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani nasıl yeterli enerji alınamıyor, yeterli protein alınamıyor, e, tek düze bir beslenme söz konusu. O yüzden eğer menopoza yakınsa yaşlarımız süt ve süt ürünlerine olabildiğince dikkat edelim ve mümkün oldukça günde dört porsiyona yakın tüketmeye gayret edelim. Ee, özellikle çok fazla yanlış beslenme hataları yapıldığında mesela protein ağırlıklı bir beslenme uzun vadede kemikten kalsiyumun atılmasına sebep olabiliyor. Dolayısıyla bu da kemik erimesini hızlandırıcı bir faktör diyebiliriz. Yine aynı şekilde kanda D vitamini düzeylerini düzenli aralıklarla biz genellikle üç veya altı ayda bir e, bakılmasını öneriyoruz. E, bu tetkikler yapıldığında kadını menopoza da hazırlamış oluyoruz. Yine, e, herhangi bir yaş döneminde de bu vitamin ve mineral eksiklikleri ciddi sağlık problemlerine de neden olabilmekte. Özellikle yine, e, menstrual döngünün, e, azalmasıyla karın yağlanması artabiliyor. E, östrojenin azalmasıyla karında yağlanma başlayabiliyor. Yani, e, genel o kadın görünümündeki, e, bel inceliği, e, armut tipi yağlanmanın olması, yani basen yağlanması bu sefer tam tersi yönde karın bölgesinde de yayılabiliyor veya tam tersi bacakların daha ince, karnın daha, e, büyük olduğu bir yağlanma da karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla, e, burada en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de aldığımız enerjiyi hangi kaynaklardan alıyoruz?
Hı hı.
Çünkü, e, menopozla beraber kas ve kemik kütlesinde, e, gözle görülür bir azalma olabilir ve biz bu azalmayı en e, azalmanın kötü sonuçlarını en aza indirebilmek adına yine dengeli bir beslenme modeliyle beraber fiziksel aktiviteyi de öneriyoruz. Yani, e, evet, hayat bazı şeyleri getiriyor, yaşımız ilerliyor, kolajen üretimi vücutta azalıyor, işte antioksidan kapasitemiz azalıyor veya sindirim emilimimiz değişiyor. Mesela, e, menstrual dönemin kesilmesiyle beraber örneğin, e, oradaki dokunun azalması idrar yolu enfeksiyonlarına yatkınlığı bile artırabiliyor. Yani vücudun her noktasında psikolojik boyutlardan tutun da kapsamlı bir değişime giriyoruz. Dolayısıyla bu evreye yaklaştığımızda da muhakkak bir beslenme desteği almak şart diye düşünüyorum.
Peki menopoz döneminden sonra genel bir kanı vardır ya, işte kilo alınır. Bu doğru mu?
Aslında şöyle, kişinin yine psikolojisiyle ilgili bir durum bu. Eee, çünkü kendisini o bırakmak dediğimiz, kendisini salmak, her şeyi gelişigüzel, eee, dağıtmak dediğimiz olaya eğer gelirlerse tabii ki kilo alabilirler. Ama tam tersi bazı kadınlarda da şunu görüyoruz. Eee, tam tersi yönünde, eee, beslenmelerine daha çok ağırlık veriyorlar, sağlıklarına daha çok önem veriyorlar. Eee, bununla beraber kilo yönetimine dikkat ediyorlar gibi gibi faktörlerle beraber, eee, kilo almayabiliyorlar. Hatta, eee, kas kütleleri daha da iyi hale gelebiliyor diyebiliriz.
Peki menopoz dönemi ya da ilerleyen yaşlardaki beslenme örüntüsü nasıl olmalıdır?
Özellikle menopoza giren kadınlarda şöyle, e, kaliteli proteinler dediğimiz hayvansal proteinlere dönem dönem ağırlık vermemiz gerekiyor. Haftada en az iki üç kez muhakkak balık tüketimi, omega üç kaynağı, selenyum, çinko, e, ve birçok bağışıklığı güçlendirici faktörle beraber kas yapısının korunmasına, güçlenmesine de yardımcı.
Bununla beraber yine haftanın ortalama üç dört günü kadar tavuk, e, hindi gibi kümes hayvanlarını yine kullanmaları, yine haftada bir iki kez geçmeyecek şekilde de kırmızı et ve türevlerini kullanabilirler. Çünkü, e, bu grupları böyle sınıflandırırken aslında menopozla beraber kadınlar kalp ve damar hastalıklarına daha yatkın oluyorlar. Damar sertleşmesi, damarlarda plaka birikimi veya kolesterol yüksekliği gibi problemler menopozla beraber artabiliyor. Dolayısıyla hayvansal kaynakları burada doğru kullanmak gerekli ve tabii ki posası yüksek olan meyve ve sebze grubunu artırmamız, karın yağlanmasından dolayı başlayabilecek olan tip iki diyabet şüphesini veya varsa insülin direnci, bunları en aza indirebilmek için yine önemli. Yani kolesterolü düşürmede ve, e, kan şekerini regüle edebilmede posa kaynaklarını düzgün bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Onların dışında, e, zeytinyağına yine ağırlık vermek, yemekleri pişirirken kişi başı yarım tatlı kaşığı ölçüsünde zeytinyağı kullanmak çok çok önemli. Çünkü, e, yaş ilerledikçe ve kişi de emekliyse, e, mutfakta daha fazla zaman geçirmeye başlıyor ve şeker, tatlı, hamur işi gibi ürünlere yönelim daha da artıyor. E, ve yağ kullanımı ölçüsüz olabiliyor. Bunlar da tabii ki kilo artışını hızlandırabiliyor. Yine kalsiyum kaynağı olarak gördüğümüz, e, yağlı tohumlar dediğimiz ceviz, badem gibi kabuklu kuru yemişlerde, e, kemik mineral yapısını desteklemeye, kas kütlesini korumaya ve, e, bilişsel fonksiyonları düzenlemeye yardımcı. Mesela Alzheimer'ın, e, geciktirilmesinde veya depresyon belirtilerinin azaltılmasında oldukça etken. Bunların dışında süt, yoğurt, peynir, kefir gibi süt ve süt ürünlerinden özellikle kefiri hayatlarına, e, günde en az bir bardak eklemelerini rica ediyoruz. Çünkü, e, burada bağırsakta yararlı olan probiyotik bakterilerin hem varlığı hem sürdürülebilir olması hem de, e, onların da sayılarının artabilmesi bizim için bu dönemde yine önemli. Çünkü enfeksiyonlara yatkınlık artıyor. Yetersiz beslenmede olursa bağışıklık bakterilerinin bağışıklık fonksiyonlarının azalmasıyla beraber süreç daha da kötü olabiliyor. Yani kronik metabolik hastalıklara yakalanma riski çok çok daha artabiliyor. Yine bu metabolik rahatsızlıklardan ve karın yağlanmasından kurtulabilmek için, e, biraz daha bakliyatlara yönelmek, tam tahıllı ürünler kullanmak, ekmeği, e, daha posalı olan tam buğdaylı, kepekli ya da çavdarlı tercih etmek ve bu ekmek tüketimini de hani günlük her, e, yemeğin yanında birer dilim kullanacaklarsa üç dört dilimden fazla olmaması, fakat yemeğin yanına bulgur, baklagil gibi farklı karbonhidrat kaynakları da ekleniyorsa bu sefer ekmeksiz yemek tüketmeleri de önem arz etmektedir.
Şimdi bizim oraların bir sözü vardır. Çocuğun giydiği boşa, yaşlının yediği boşa derler.
Ya!
<laughs> Çok enteresan bir atasözü aslında. Buradan yola çıkarak şunu sormak isterim. Yani e, yaşlandıkça e, besin miktarını, yani aldığımız kalori miktarını azaltıp Daha kaliteli beslenme modeline mi geçmemiz gerekir? Doğrusu bu mu?
Şöyle, eee, genel beslenme önerileri her yaş grubuna ve bu yaş grubunun ihtiyaçlarına göre şekillenir. Örneğin normalde, eee, günlük süt ve süt ürünlerinden, eee, ortalama bir veya üç porsiyon tüketmek yeterliyken gebelik, emziklilik veya yaşlılık gibi dönemlerde, eee, birer ikişer porsiyon daha bunu artırmamız gerekebiliyor.
Hmm.
Eee, yine tabii ki her zaman zararından bahsettiğimiz işlenmiş ürünler, asitli gazlı içecekler, yoğun şeker içeren bütün içecek ve yiyecekleri hayatımızdan olabildiğince çıkarmamız gerekiyor. Eee, burada önemli olan bir diğer faktör de belki, eee, yaşlanma da hani hızlandığı için bu dönemde yaşlanmayı geciktirebilmek için şekeri bırakmak şart.
Hmm.
O yüzden, eee, özellikle o telomer dediğimiz yapılarda, eee, hücre boyutu kısalıyor çok fazla şeker tükettiğimizde ve hücrelerin bu kısalması ister istemez yaşlanmayı da hızlandırıyor diye bir, eee, sonuçta karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla, eee, basit şekerlerden, basit karbonhidratlardan uzak, fiziksel aktivitenin bol olduğu bir, eee, menopoz dönemi diliyoruz diyelim. <laughs>
Peki yaşla beraber özellikle, e, bu menopoz dönemiyle beraber bazal metabolizmamız azalıyor mu?
Tabii ki. Yani, eee,
Normali nedir ve yaşlarda bu veya menopoz döneminde bu kaçlara iniyor?
Eee, şöyle, normalinde bir altmış boylarında, yüz altmış santim boylarında, eee, olan bir kadının ortalama metabolizma hızı bin iki yüz ile bin dört yüz arasında değişebilir. Tabii burada metabolizma hızını etkileyen faktörlerden bir tanesi, eee, yaş faktörü, fiziksel aktivite faktörü, eee, günlük, eee, aldığı besinlerin sağladığı enerji metabolizma hızımızı etkiliyor.
Hı hı.
Ve yaş faktörü ilerleyen her on yılda bazal metabolizma hızının yaklaşık yüzde on on beş kadar azalmasıyla da karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı.
Yani eğer hayat boyu hareketsiz bir kadınla karşı karşıyaysak zaten bazal metabolizma hızı bin iki yüz kalorinin altında bile olabilir ve bu menopoz döneminde daha da aşağı düşebilir.
Evet. Hı hı.
Eee, zaten hareketsizliğe uzun zamandır alışık olan bu bireyin, e, sonrasında tekrar hareket kazanması, kas kütlesinin gelişmesi, e, biraz daha bazal metabolizmasının yükselmesi zaman alacaktır. O yüzden biz diyoruz ki her şeyi, e, dengeli yapalım ve hiçbir şey için geç kalmayalım, erkenden hareket edelim. E, nasıl? Örneğin otuzlu yaşlardan itibaren vücudumuzun antioksidan kapasitesinin azaldığını biliyoruz. Kolajen üretiminin azaldığını biliyoruz. Vitamin, mineral ihtiyacımızın biraz daha arttığını biliyoruz. Tabii ki bu, e, seyri alkol tüketimi, fiziksel aktivitenin olmayışı, kullanılan bazı ilaçlar, e, ve sigara tüketimi de, e, hızlandırabilmekte kötü gidişi. Dolayısıyla Bunlar da varsa eğer hayatımızda mümkün olan en kısa zamanda ve hatta bugünden itibaren, bugün cuma, pazartesiye de bırakmasınlar.
<chuckles>
Mümkünse bugünden itibaren o kesin kararı verip, e, hızlı bir şekilde yaşam tarzlarını değiştirmeye başlasınlar. Mesela ne dedik? Şekeri tamamen terk edelim. Ne dedik? Meyve ve sebze tüketimimizi artıralım. Ama burada da meyvenin en şekerlisini tüketmeyelim ya da, e, sebzelerden en böyle kalori yoğunluğu fazla olanı, e, fırına yağ, fırına atıp yağla beraber pişirmeyelim. Mesela nedir? Fırında patates. Sebzeden kastımız bu değil tabii ki.
Evet.
<laughs> Yani daha böyle sulu yemekler, zeytinyağlı yemekler, işte karaciğeri besleyen enginar gibi, ondan sonra, e, insülin direncine karşı güçlü ve uzun süre tok tutan kabak gibi taze sebze ve mevsiminde tüketilen sebzeler olduğun, olduğu müddetçe daha kısa zamanda daha hızlı toparlanabiliriz ve vücudumuzun antioksidan kapasitesi yükseldiğinde herkesin o duymaktan haz aldığı, mutlu olduğu cümleyi duyarız. Aa, siz kırk yaşında mısınız? Hiç göstermiyorsunuz. En fazla otuz üç mesela.
Evet.
Bu, e, kadın olsun erkek olsun herkesi çok mutlu eder. Tabii ki kadınların erkeklerin nazaran bazı noktalarda kas kütlesi bakımından, kemik mineral yoğunluğu bakımından, metabolizma hızı bakımından daha, e, şanssız olduğunu biliyoruz. Tabii ki erkekler kadar metabolizmamız hızlı olamayabilir. Ne kadar spor yapsak da. E, bazı eşlerde görüyoruz, işte ikisi birlikte diyete başlıyorlar. Beyler erke-, e, beyler hanımlardan daha erken kilo veriyorlar. Bu sefer hanımlar bozuluyor. Ben nasıl yapamıyorum, onun yemeğini ben hazırlıyorum, her şeyini ben yapıyorum. Ama buradaki farklılıklar yaşlılıkta da menopoz sonrasında da karşımıza çıktığı için, e, önleminizi almaya şimdiden başlayın.
Peki son olarak şu soruyu sormak istiyorum. Eee, menopoz döneminde olan bir kadına örnek bir diyet listesi yazacak olsanız bunu nasıl hazırlardınız?
<clears throat>
Neler önerirdiniz? Şunları yapsın, bunları yapsın. Böyle bir örnek bir diyet listesi ve püf noktalarıyla söyler misiniz?
Tabii ki. E, günlük genel olarak isterseniz söyleyeyim.
Tabii.
Ee, özellikle çay, kahve, asitli gazlı içecekleri mümkün olduğunca en aza indirip bunun yerine daha çok yeşil veya beyaz çay tüketimini artırırım. Çünkü bunlar antioksidandan yüksek olan gıdalar.
Hı hı. Evet.
Ee, her sabah muhakkak en kaliteli, en besleyici, e, protein kalitesi en yüksek olan yumurtayı her sabaha eklerim.
Hı hı.
Ee, whey proteinlerinden yüksek, kas kütlesini artırıcı ve kalorisi düşük olan lor peynirini eklerim.
Hı hı.
Ee, yine tam tahıl özelliğinden dolayı günde ortalama bireyin ihtiyacına göre değişmekle beraber dört beş dilim kadar tam tahıllı bir ekmek muhakkak eklerim. Mevsim sebze ve yeşilliklerini mevsimine göre mümkün olduğunca, e, bir tatlı kaşığı zeytinyağıyla tuzsuz öneririm. Çünkü çok fazla tuz tüketimi de mineral kaybına yine sebep olabiliyor. Gün içerisinde yüz yüz elli gram civarında bir beyaz et grubu, eğer kırmızı et olacaksa yetmiş beş doksan gram kadar. Bununla beraber kabuklu ve sert, e, kuru yemişlerle beraber kabuklu meyveleri tercih etmelerini, bu da tabii ki bireyin ihtiyacına göre değişir ve en az iki bardak süt ve süt ürünleri veya bir kase yoğurt eklemelerini rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten özellikle bu son <laughs> vermiş olduğunuz bilgiler çok güzel ipuçlarını içeriyordu. E, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü program konumuz uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.